Herkese merhaba.
Gelin dizisi geri döndü. 3. sezon fragmanı yayınlandı ve gerçekten bomba gibi görünüyor. Korku içinde çığlık atan yüz aşk, ihanet, şok edici sırlar ve o gizemli cümle.
Babamın Katili.
Bu sezon hepsini bize vaat ediyor. Peki bu sezonda gerçekten neler olacak? Hançer ve Cihan'ı hangi zorlu sınavlar bekliyor? Ve o şok edici babamın katili sözü aslında kimi işaret ediyor olabilir? Hançer ve Cihan'ın aşkı, hiç olmadığı kadar sınanacak. Fragmandan gördüğümüz kadarıyla, tartışmalar, gözyaşları ve kalp kırıklıkları yolda görünüyor. Bir diğer önemli detay, ebeveyn olma iması. Bu hem umut ve mutluluk getiriyor, hem de çok daha fazla sorumluluk ve tabii ki drama. En ürpertici an ise o söz. Babamın katili. Bu gizem, hikayenin yönünü tamamen değiştirebilir. Sizce bu kim olabilir? Yakınlardan biri mi? Fragman oldukça karanlık, gergin ve duygusal hazırlanmış. Müzikler, yakın çekimler, ağır ifadeler. Hepsi bize 3. sezonun çok daha sert ve yoğun geçeceğini hissettiriyor. Benim yorumum, Gelin'in 3. sezonu, aşk hikayesini derinleştirirken gerilim ve gizemi de zirveye taşıyacak.
Fire.
Peki ya siz? Sizce gerçek babamın katili kim? Yorumlara fikirlerinizi bırakın. En iyi teorileri bir sonraki videoda okuyacağım. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü her bölüm ve fragmanı burada birlikte çözümlemeye devam edeceğiz.